Yeni bir devrim başlangıcındayız. Bunu ne kadar tekrar etsek azdır. Eskiyi geride bırakıyoruz. Eskiyi okuyoruz elbette. Onu araştırıyoruz. Hatalarımızı görüyoruz. Ne kadar büyük yanlışlar yaptığımızı görüyoruz. Bunlardan da ders çıkarıyoruz. Ve en önemlisi eskiyi çok iyi anlıyoruz. Fakat onu geride bırakıyoruz artık. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın yöntemleriyle yirmi birinci yüzyılın sorunlarını çözemiyoruz. Bunu sanırım artık hepimiz anladık. Her anlamda. Ekonomik, siyasi, kültürel. Bize yeni bir şey lazım. Yeni bir hikaye. O yüzden önceki videolarda da söyledim ya, bir yolculuğa çıkıyoruz diye. Ama geçmişten öğrendiğimiz en önemli şey şu. Hazırlıksız çıktığımız tüm yolların sonu bizi yine başa döndürüyor. Bu sefer bu hatayı yapmayacağız. Çünkü bu tarihin en önemli yolculuğu. Peki yanımda kimler var? Önce onunla başlayalım. İlk olarak bu heyecanı bizimle paylaşan, özellikle bizim gençlerimizin bu yolculuğa hazırlanması için tüm benliğiyle yanımızda olan biriyle başlayalım.
Ee, o zaman önce seni tanımakla bir başlayalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Hı hı. Yüksel Çomak ismim benim. Tabii bir insanın kendisini nasıl tanımlayacağı çok zor bir şey. Hı hı. Ya ben bir mühendisim, evet. Yani mühendisliği seviyorum açıkçası. Hı hı. Ama sadece işin mühendislik tarafıyla da yetinmedim. Hı hı. E, genelde yaşamın, teknolojinin, dijital hayatın, biraz işin felsefi tarafıyla da ilgilendim. Aslında burada işte bir taraftan bir eğitim bilimci olarak sen, bir mühendis olarak ben varım. Ben bir miktar eğitim tarafında da hayatım boyunca hep oldum. Hatta şöyle bir hikayemi anlatayım. Mahallede matematiğim iyi olduğu için çocuklar hep bana gelirdi. Yüksel abi işte şöyle bir matematik sorusu var, bunu, bunu çözer misin, buna yardımcı olur musun? Şayet hani konuyu anlamadığını eğer tahmin edersem en baştan başlıyordum. Yani çünkü konuyu anlatmak gerekiyor. Matematik öyle bir şey ki matematiği tek başına sorusunu çözmek bir, bir fayda getirmiyor. Ondan sonra konuyu başlayarak, konudan başlayarak anlatıp ondan sonra birlikte o matematik sorusunu çözmek gibi böyle bir yol izliyordum. Tabii biz bir süre sonra gelenler, ya Yüksel abi bir ricam var senden. Sadece şu soruyu çözsen ne olur <laughs> diyorlardı. O yüzden evet, evet.
Direkt konuya gelsek ne olur diyorlardı.
Eğitimle çok uğraştım yani. Çok aslında üniversiteye çok arkadaş hazırladım. Kendim de zaman zaman yazın özellikle boş kaldığım zamanlarda falan böyle okulun bir odasını kiralayıp mahalledeki çocuklara İngilizce, matematik dersi falan veriyordum.
Ne güzel.
Yani bu yolculuk bana çok büyük bir heyecan veriyor. Bakalım inşallah alnımızın akı çıkacağız.
İnşallah. Peki o zaman direkt yolculuktan bir bahsedelim. Yani neden bahsediyoruz yolculuk derken e, biz hangi yola çıktık? Onu bir açalım istersen önce. Kısaca ben bir ufak bir giriş yapayım. Devamını sana bırakayım burada. Önce sen bana ulaştın aslında Bebar Bilim olarak. Bu Bebar Bilim'de yaptığımız e, konuları basitleştirerek insanlara en azından tamamını anlatmasak bile konuyu basitleştirerek insanları bu konuda ilgi uyandırma amacıyla doğmuş bir kanal aslında Bebar Bilim. Çok karmaşık konuları basite indirmek, indirgemek. Sen de veri bilim en nihayetinde veri bilimle uğraşan bir insansın. Bu konuya gönül vermiş bir insansın ve bu konunun önemine sürekli vurgu yapan bir insansın ve bu bunun anlaşılması gerektiğini düşünüyorsun. Bu amaçla bana ulaştın en başta aslında ve birlikte Veri bilimi anlatmak için aslında birlikte yola çıkmaya karar verdik.
Evet.
İlk başlangıcı buydu. Ama senin açından da bir bakalım.
Ben hani uzun bir zamandır seni takip ediyordum.
Hı hı.
Dediğin gibi gerçekten böyle fiziğin en önemli konularını, işte özel görelilik, genel görelilik, kuantum fiziğini ben basit demeyeyim ama sade şekilde, yani mü- müthiş sadeleştirip anlatman bence çok değerliydi.
Hı hı.
Yani her konuda insanın belki bu kadar çok bilgi sahibi olması gerekmez. Ama bazı konular var ki yaşamın içinde bence biraz bir ışık gibidir. O konuyu öğrendiğin zaman ya da öyle düşünmeyi öğrendiğin zaman daha aydınlıkta yoluna devam ediyorsun. Çıkan engelleri daha daha net görebiliyorsun. Öbür türlü bir şekilde yani hissederek ya da elle dokunarak, çünkü görmüyorsun bir şeyleri, yani ışık yoksa bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Bence matematik de bu konulardan bir tanesi, fizik de bu konulardan bir tanesi. Yani fiziğin ve matematiğin bir devamlılık içinde öğrenebiliyorsun. Birden ben en üst konuya atlayayım ve öğreneyim diyemiyorsun. Yani o yüzden o ışık ve bu insanlara çok önemli bir düşünme, saf akıl yürütme yeteneği kazandırıyor. O yüzden yani senin bu yolculuğunu ben yani gerçekten çok takdir ediyorum. Ve o bana çok büyük bir cesaret verdi. Dedim ki acaba biz dijital okuryazarlığı, veri okuryazarlığı, yapay zekayı, makine öğrenmesini, senin kuantum fiziğini anlattığın gibi, senin fizikteki genel göreliliği, özel göreliliği anlattığın gibi sade bir şekilde anlatabilir miyiz? Ve insanları bunun etrafında düşündürebilir miyiz? Yani biz onlara böyle hap gibi bir şeyler sadece izletmek değil, izletmeyelim yani düşündürelim. En önemli şey bu.
Evet, hedefimiz artık tüm dünyada bir anlamda birçok ülkeden güçlü hale gelmiş dev şirketlerin başlattığı bu veri devrimi trenini kaçırmamak. Bir anlamda onların kuracağı yeni dijital evrende sadece ziyaretçi olmamak. Bu yeni geleceğin, yeni evrenin mimarları olmak. Bu yolda ihtiyacımız olan tüm donanımı edinmek. Ama felsefi bir altyapısı olmayan saf donanım ve bilgi birikimi yine bizi yarı yolda bırakacaktır. Yolculuğa hazırlanacağız diyoruz ya, işte burada yanımıza alacağımız en önemli erzak bu işin felsefesi olacaktır.
Neden peki bu konu bu kadar önemli, matematik kadar önemli? Çünkü yaşamımız bunun üzerine inşa ediliyor.
Evet, ben de onu soracaktım.
Evet.
Yani ne, neden, derdimiz ne burada?
Evet, evet. Yani yaşam bunun üzerine inşa ediliyor. Yani burada önümüzdeki dönemde dijital okuryazarlık, veri okuryazarlığından bahsediyoruz. Yani yaşam bunun üzerine inşa ediliyor. Aslında sadece yazarlık, okuryazarlıktan bahsetmiyorum. Kalın kalın kitapları bizim yutmamız gereken bir dönemden dönem geliyor aslında. Böyle olunca da bir ışığımız olması gerektiğini düşünüyorum. Ve burası, bu dünya çok büyük bir dünya. İstersen şöyle bir hikaye üzerinden anlatmaya çalışayım.
Lütfen.
Yani yanlış biliyorsam beni affetsinler. Mevlana'nın bir hikayesi diye anlatılır, Mesnevi hikayesi. Daha önce hiç fil görmeyen bir köye Hindistan'dan bir fil getirirler. Bir karanlık ahıra koyarlar. Ondan sonra köyün ahalisinden gelip Fili, yani içerideki şeyin fil olduğunu isim olarak biliyorlar ama nasıl bir şey olduğunu anlatmalarını istiyorlar. Yani içeri giriyorlar, karanlık.
Daha önce fil görmemiş insanlar tabii.
Evet, daha hiç fil görmemişler.
Hı.
Ondan sonra içeri girenler, biri filin işte bacağına dokunuyor, biri sırtına dokunuyor, biri kulağına dokunuyor, biri hortumuna dokunuyor ve herkes dışarıda aslında filin nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Biri diyor ki ya fil yılan gibi bir şey, o burnuna dokunan. Bacağına dokunan diyor ki sütun gibi bir şey fil diyor. Sırtına dokunan fil taht gibi bir şey. Tabii aslında bu insanların hepsinin söylediği doğru ama kısmi olarak doğru. Zaten bugün yaşamda yarım yamalak bilmenin getirdiği tartışmalar ve bize kaybettirdiği zaman inanılmaz büyük. Herkes file dokunduğu kadarıyla anlatıyor. Bu dijital dünyada öyle. Yani herkes dokunduğu tarafıyla anlatıyor ama ve ortak bir dil oluşturulamıyor. Ve sonra ne oluyor? Hikaye odur ki Mevlana geliyor. Mevlana diyor ki aslında içerideki diyor bir fil. Halbuki elinizde bir mum olsaydı, bir ışık olsaydı bunun nasıl bir hayvan olduğunu bilecektiniz. Belki fili bilmek o kadar önemli değildi oradaki köylüler için. Ama eğer fil onların yaşamını önümüzdeki dönemde tamamen değiştirecekse, o fili kullanıp bir şeyler yapacaklarsa bu çok önemli. Çünkü bir araya gelip ya arkadaş ne yapacağız filden? Şimdi bunu taht olarak bilen başka bir şey diyecek ki ya biz buradan şöyle bir taht oluşturalım. Yılan olarak bilen diyecek ya ya öyle şey olur mu? Sen bu yılana benzer bir şeyden bahsediyorum. Sen bundan diyorsun ki taht. Yani biz dijital okuryazarlığın ötesine geçip kendi yeni bir yaşam inşa etmeye çalışırken fil hikayesinde olduğu gibi yarım yamalak bilemeyiz. Yani bunu az ve öz temel dinamikleriyle bilmek zorundayız.
Aslında bizim en nihayetinde yapmaya çalıştığımız şey o fili anlatmak, o fili göstermek aslında. Ee, belki iki, evet evet iki şeye bölerek sorabilirim bu soruyu.
Bir ışık olmak.
Fil ne ve o ışık ne olacak?
Evet, çok güzel.
Yani.
Ee, çok güzel bir soru. Aslında fil yani yani hem de büyük olduğu için e, yaklaşmakta olan yeni çağ, dijital çağın kendisi, yaklaşmakta olan yeni bir yaşam, yeni bir evren. Gerçekten sınırları olmayan ve tamamen insanın yarattığı bir evrenden bahsediyoruz. Evet. Fil şu anda da yeni kapısından içeriye adım attığımız yeni dijital dünyamız. Bu kadar büyük. Yani bunun teknoloji tarafı var, bunun işte matematik tarafı var, şu anda bilim tarafı var. Bununla yapılmış işte veri bilimi tarafı var, veri mühendisliği tarafı var, birçok uygulamaları var. İşte yapay zeka var. Yani bugün herkes bunun file aynen dokundukları parçasıyla yapay zeka böyle uçup kaçan bir şey gibi anlatılıyor. Hiç kimse matematiğinden bahsetmiyor. Halbuki bunun içinde matematiği de var. Bunun içinde bilimi de var. Bunun içinde verisi de var. Veri denen bir şey var.
Bunu anlatmak biraz uzun sürecek ama yani bunu bu cümleyle bitiremeyiz.
Evet. Aynen öyle.
Bunu çok daha açacağız ileride mutlaka. Bunu tanımlamamız lazım çünkü. Daha da detayına ineceğiz ama o zaman ışık ne?
Işık ne biliyor musun? Işık aslında veri okur yazarlığı, dijital okur yazarlık bunun ışığı olacak.
Bir ışık. Yolumuzu aydınlatacak ışık. Bilgi tek başına bize bu ışığı sağlayamaz. Saf ve izole bilgi bizi bir yere kadar götürür. Bizim maddesi kusursuz bir bilgi birikiminden ama alevi vicdan, sağduyu ve iyilikten oluşan bir meşaleye ihtiyacımız var. İşte bu meşaleyi yakmak için buradayız.